Hadi ya of. Kapatın da orayı işte Kerata güzel geldi Ya bu nasıl gol oluyor ya Abi süt sert değil bir şey değil ya Ibrahimovic again. Here's Alonso. Kedira. Ronaldo. Good running off the ball in support. Ya Benzema. Ya abicim bu ne ya? Yok orada ya abi bu ne şimdi ya? He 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 he. gol at. Oyunun saçmalığı kusura bakma. Oyunun saçmalığı şimdi. O kadar da değil. Bir kere öyle pozisyon olsa bir tane gol olmaz onu satayım. İşte evet. Oğlum oraya niye atıyorsun sen? <laughs> Abi bu nedir ya? Sıkıyorum. küfür edeceğim ya. Zambrotta. <laughs> Pato. oğlum fake attım ya. <laughs> And it goes for goal! And he's ah, the Bunaya, Bunaya! The they just can't contain it. Well, so Cristiano Ronaldo. Some space to play him now. I'll penalty. No question.